Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Bir zamanlar en çok sevilen İstanbullu Gelin dizisinin başrol oyuncuları Özcan Deniz ve Aslı Enver'in harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır bu fotolardan. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.